Dayan anneciğim. Geliyorum. Geldim annem. Dayan annem. Ah. Ben yanındayım.
Bebeği nazlı büyüttüm, nenni söyledim uyuttum. Ben yavrumu
Birbirimizden güç alacağız oğlum.
kaybettim o. Bebek oy nenni, yavrum oy nenni, sebebim oy oy. Bebek oy nenni, yavrum oy nenni, sebebim oy oy.
İyi misin oğlum?
Ana.
Ah! Sıtkı ne oldu sana? Yaralandın mı oğlum? Kim yaptı bunu?
Ana ben çok kötü bir şey yaptım.
Delirtme de insanı, söyle ne yaptın?
Ana ben toprağı öldürdüm.
Nasıl yaparsın Sıtkı? Elini kana mı buladın oğlum?
Öldü ana. Toprak öldü.
Allah'ım bana güç ver. Rüzgarımı sağ salim eve bırakayım.
Aman ana bak. Polis falan gelirse beni görmedin ha. Polisin aklına gelmez zaten oralara bakmak.
Deli misin? Seni ellerimle verir miyim onlara? Gel. Sıtkı. Aman diyeyim oğlum, sabaha kadar burnunun ucunu bile çıkarma. Burada bekle. Dayın sabah ezanı okunmadan burada olacak. Alıp seni Çankırı'ya götürecek, tamam mı? Bunu da al. Çok gerekmedikçe yakma. Değil mi oğlum? Şu battaniyeyi de vereyim de sabaha kadar üşüme, tamam mı yavrum? Hadi yavrum. Hadi. Ah be oğlum. Yaktın kendini. Hem benim gönlümü hem elin ocağına ateş düşürdün.
Toprak. İyi misin ablacığım?
Toprak. Toprak iyi misin?
Rüzgar alın.
Toprak.
Toprak.
Toprak! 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 Toprak!
Toprak. Anne! Sultan abla!
Toprak! Toprak!
Bismillahirrahmanirrahim.
Anne! Sultan abla!
Abim.
Yusuf.
Yusuf Bey.
Toprak. Anne! Sultan abla!
Yusuf oğlum ne oldu? Aman Allah'ım!
Tut şunu. Al şunu.
Teyze Toprak yaralı.
Ne oldu kuzuma? Ne oldu yavruma? Yusuf Bey gel. Gel.
Ver!
Anne tut.
Ben de geleyim mi oğlum?
Baba biz hastaneye gidiyoruz.
Abi ne yapalım?
Benden haber bekleyin.
Ablacığım.
Ablacığım. Toprak. Toprak. Ablacığım ne olur bırakma beni. Toprak. Ölme ablacığım ne olur.
Yavrum meyyit gibi yatıyor.
Alo. Başhekime söyleyin hemen hastaneye gelsin. Hastaneye de haber verin, on dakika içinde oradayız.
Yusuf Bey ne olur biraz acele gidin. Toprak iyi değil galiba.